Arkadaşlar bugün Erva'nın doğum günü ve biz etrafı şöyle şey yaptık. Şuralarda da balonlar var. Çok güzel oldu. Erva hasta ama doğum gününde. Acaba içinden ne çıkacak? Şunu kopart ablacığım.
Tamam.
Evet. Çok güzel. Turuncu. Yok babaanne. Yırt ablacığım. Dur ben yardım edeyim mi?
Hayır.
Bak şurada. Hadi gel. Bantlarını boş ver, çıkartma. Yardım edeyim. Aç. Yırt.
Ay. Elim.
Elinde bant, bant kalmış.
Arkadaşlar.
Turkcell emoji ve dondurmayı.
Doğum günün.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Erva. Doğum günün kutlu olsun Erva. Yeni yaşın mutlu olsun Erva. Bir dilek tut gerçek olsun Erva. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Erva. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle canım ömrün uzun olsun. Doğum günün kutlu olsun Erva. Yeni yaşın mutlu olsun Erva. Bir dilek tut gerçek olsun Erva. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Erva.
Bu da benim hediyem.
Evet. Hadi açın.
Teşekkürler. Erva aç hediyeni. Asıl
Ha, kendiniz açın. Bak Erva da açıyor. Yırtın açın hadi.
Hediyeleri. Erva yardım edeyim mi? Hayır, kendisi açsın. Yırt Erva, yırt. Dur ver ben yardım edeyim, ver.
Hadi ya.
Aldım ben. Bunu da alayım.
Abi artık mezar yani tamam güzel eyvallah da.
Aa, çok güzel elbise. Aslan. Oo, şortun da çok.
Aslı, Aslan'ın ihtiyacı olan şeyi aldık.
Arabanın
Bu senin mi?
Evet.
Aa, bunu ver ben, ben giyeyim ya.
Geçmiş. Bir de
Ben de kendi hediyemi açabilir miyim?
Ben
Erva seninki nerede? Bakayım. Ay çok güzel. Aa çok güzel. Getir bakayım hele.
O kat kat elbiseyi buldum.
Ay çok güzel Erva.
Çok güzel.
Maske takmıyor.
Çok güzel kıyafetler gelmiş.
Bir tane
Çekin hadi.
Bunlara bak.
Hem videodayım hem fotoğraf çekiyorum.
Ay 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 bunlara bak.
Aferin size.
Erva, Erva doğum günü kutlu olsun.
Erva'cığım doğum günü kutlu olsun.
Dolayısıyla abi oradan diyorsa abi bir şey var. Ya oğlum bir şey yok da.
Aslan.
İnşallah bu son hastalık günün olur.
Hala sana ne almış? Etek almış, göstersene arkadaşlara.
Aa, Erva'nın hediyesi.
Bunu e, ben verdim.
Bak.
Bunu da Mine ablası verdi.
Al.
Tamam mı? Biz hediyeyle uğraşmadık. Ondan sonra kendisi istediğini alır.
Al bak.
Tamam mı?
Erva, Erva senin o. Dede almış.
Heh, tamam mı? Hadi sen şimdi bunu anneye ver.
Anne eteği gösterir misin arkadaşlara?
Kumbara yapsın.
Anne yüzün gözükmüyor, haberin olsun.
Aslan getir buraya.
Aslan dükkanda, dükkanda gördüğün penguen
Aslan sen burada değilsin.
Ne düşünüyorsun?
Teşekkür et halaya.
Ya teşekkür ederim. Ben sana
Teşekkür etsene oğlum. Bak hala para verdi. Teşekkür et. Öp halayı.
Bir de öpün. Öp beni.